Wolfthorn kürek. Kamp malzemelerini toplama söz konusu olduğunda eşyaların sırt çantanıza aşırı yük olmadan ve fazla yer kaplamadan ihtiyacınız olan her şeyi almak için mümkün olduğunca kompakt olmalıdırlar. Bu yüzden Çin markası Zunloto'nun ürünü olan Wolfthorn inanılmaz derecede faydalı bir kürektir. Özellikle balıkçılar, avcılar ve kurtarma ekiplerinde çalışanlara çok faydalı olacaktır. Ayrıca vahşi doğada vakit geçirmekten hoşlananlar için de yararlı olacaktır. Küreğin bıçak ağız açısı ayarlanabilir. Bu nedenle kürek çeşitli görevler için kullanılabilir. Kazmaya ek olarak alet bir çapa gibi de kullanılabilir. Keskin dişleri bazı durumlarda ürünü bir balta veya bıçak olarak kullanmanıza olanak tanır. Ayrıca ateş yakmak için ekstra bir ünitesi mevcut. Kürek oldukça küçüktür. Ağırlığı ise dört yüz elli gramdır. Çok dayanıklı bir malzemeden üretilmiştir. Kürek sırt çantasına bağlanan ve taşımayı kolaylaştıran bir kılıf ile birlikte gelir. Fiyatı yaklaşık iki yüz dolardır. Steel Will Knives. Steel Will Knife bıçak markası birkaç gün önce Steel Will Piercer F kırk serisi katlanır cep bıçaklarının tanıtımını yaptı. Bu seri geçen sonbaharda sunuldu. Sap malzemesi ve kilit türüne göre farklı modeller içeriyor. Ürün İtalyan tasarımcı Usta Tommaso Rumici tarafından yapıldı. Model seçimine bakılmaksızın bıçak namlusu elli sekiz altmış H R C sertliğe sahip D iki takım çeliğinden yapılmıştır. Bıçak sapında liner lock bulunan modellerde çelik, titanyum ve G on kapaklar kullanılmış. Frame lock özellikli versiyonlarda ise titanyum ve G on kombinasyonu kullanılır. Çelik Will Piercer serisi modellerde bıçağı açmak için küçük bir delik mevcut. Açık bıçağın tam uzunluğu yüz doksan altı milimetre, katlanmış uzunluk yüz on beş milimetre. Bıçak namlu uzunluğu seksen bir milimetredir. Seçtiğiniz modele bağlı olarak Steel Will Piercer F kırk katlanır cep bıçaklarının fiyatları seksen ile yüz otuz dolar arasında değişiyor.
Testere bileklik. Karşınızda gerçek bir hayatta kalma aracı. Sadece nasıl kullanılacağını bilmeniz gerekir. Parasaw bileklik birçok dayanıklı ipten yapılmıştır. Gerektiğinde açılır ve her birisini farklı işlemlerde kullanabilirsiniz. Örneğin tel testeresi olarak kullanabilirsiniz. Parakort ince ama oldukça dayanıklı tellere ayrılabilir. Oltadaki misina kırıklarını tamir edebilir veya kıyafetlerinizi onarmak için iplik olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca ürünü çeşitli tuzak kurma işlerinde de kullanabilirsiniz. Ancak hepsi bu değil. Ürün size ayakkabı bağcığı olarak veya barınak yapım aşamasında yardımcı olabilir. Ek olarak onunla kolayca kamp ateşi bile yakabilirsiniz. Diğer bir deyişle sayısız olasılık mevcut. Önemli olan yaratıcı olmanız ve denemeye çalışmanızdır. Üretici Amerikan şirketi C R K T çeşitli ebatlar sunuyor. Fiyatı on ila yirmi beş dolar arasında değişiyor. Survivor filtresi. Doğada hayatta kalabilmemiz için ihtiyaç duyduğumuz en önemli şey sudur. Daha önceleri su kaynağı bulmamız için yaratıcı olmamız gerekiyordu. Kirli suyu içme suyuna dönüştürmek için değerli zamanımızı harcardık. Günümüzde her şey değişti. Kanadalı uzmanlar küçük ama çok kullanışlı ve etkili bir filtre sundular. Üç aşamalı temizleme teknolojisine sahiptir. Su, polen, yosun, bakteri, toksin ve yabancı maddeleri temizleyen birkaç filtreden geçer. En önemlisi suyu saniyeler içinde filtreler. Verimlilik dakikada iki yüz mililitredir. Cihazın bir ucunu filtrelenmiş su içeren bir kaba koyabilir ve diğer ucundan içebilirsiniz. Filtreyi bir şişeye de takabilirsiniz. Ürün yüz gram ağırlığındadır ve fiyatı otuz dolardır. Baton Q dört. Üretici bu multitool'un sadece kamp yaparken değil, diğer durumlarda da yararlı olacağını iddia etse de bunun hayatta kalmak için harika bir ürün olduğuna inanıyoruz. Baton Q dördün bir dizi yüksek kaliteli profesyonel aracın yerini alabilmesi şaşırtıcıdır.
Ürün ona yakın işlev gerçekleştirebilir. Her şeyden önce bu güçlü pensedir. Buna ek olarak Baton Q dörtte dahili bir bıçağa, konserve ve bir şişe açacağına sahip. Çeşitli uç ve boyutlarda bir tornavida setiyle birlikte gelir. Manyetiktirler ve aletin ucuna takılabilirler. Cihaz oldukça şık bir tasarıma sahip. Onu bir aksesuar olarak yanınızda taşıyabilirsiniz. Cihaz normal bir kalem büyüklüğündedir. Böylece Q dört bit uçlarını kot pantolonun cebinizde taşıyabilirsiniz. Baton Q dördü elli altı dolara satın alabilirsiniz. Çok amaçlı balta. Kamp yaparken işinize yarayacak bir başka araç daha. Hepimiz hiçbir kampın ateşsiz geçmediğini biliyoruz. Ateş yakmanız için ise oduna ihtiyacınız var. Onu da bu baltayı kullanarak elde edebilirsiniz. Kıyaslama için standart bir baltanın ağırlığı genellikle bir buçuk kilogramı aşar. Gördüğünüz modelin ağırlığı ise sadece bir nokta bir kilogramdır. Balta Outland tarafından askeri ve kurtarma personelinin ihtiyaçlarını karşılamak için geliştirildi. Tabii ki sıradan insanlar için de yararlı olacak kadar güçlü. Baltanın içinde güçlü darbelere ve aşırı yüklere dayanmasını sağlayan çelik bir çubuk vardır. Benzersiz şekli aleti saç levha kesmek için bir bıçak veya çekiç olarak kullanmanızı sağlar. Yan taraftaki özel bir ünitesi levye görevi görür. Sapın ergonomik ve pürüzlü yüzeyi yağmurda bile elinizden kaymamasını sağlar. S P R K Camp Grill. Daha önce tanıtılan S P R K Bütan Kamp Ocağı'na ek olarak Eureka markası S P R K koleksiyonundan başka bir yeniliği daha tanıttı. S P R K Camp Grill yani kamp ızgarası standart gaz kartuşları ile çalışır. Yenilik ocak ile aynı form faktöründe yapılmış ancak hem brülör tasarımında hem de gücünde farklılık gösterir. S P R K kamp ızgarası kırk ikinin otuz dokuz on bir santimetre ebatları ve üç kilo sekiz yüz elli gram ağırlığındadır. Yağ toplamak için bir tepsi, koruyucu seramik kaplamalı bir ızgara, otomatik piezo ateşleme, bir sıcaklık ayar sistemi ve kolay hizalama için ayarlanabilir ayaklar içerir. Izgara geleneksel iki yüz yirmi gramlık kartuşlar ile çalışır. Maksimum termal güç iki bin yüz yirmi dört watt olarak beyan edilmiş. doksan dakikalık çalışma için bir kartuş yeterlidir. Yeni Eureka S P R K Camp Grill, ocak gibi sert plastik bir kutusu ile birlikte gelir. Tavsiye edilen perakende satış fiyatı yüz otuz dolardır.
Headlamp iki yüz. Ekranda gördüğünüz bu ürün kamp esnasında çok sayıda nedenden dolayı yararlı ve önemlidir. Bu sizin vahşi doğada geçireceğiniz zamanı kolaylaştırmakla kalmaz, aynı zamanda sizin ekstrem bir durumda da kurtarıcınız olabilir. Çünkü ışık eksikliğinden daha kötü bir şey yoktur. Kafa lambası iki yüz sadece elli gram ağırlığındadır. Bu nedenle onu taşırken ekstra bir yük ve rahatsızlık vermez. Daha fazla rahatlık için el feneri hareketlidir. Işık yönünü seçebilmeniz için yukarı veya aşağı yatırılabilir. Cihaz U S B bağlantı noktası üzerinden şarj oluyor. Tam şarj kırk saat çalışması için yeterlidir. Kafa lambası iki yüz çeşitli çalışma modlarına sahiptir. Örneğin acil durum modunda ışık yanıp söner. Ayrıca loş bir gece ışığı modu mevcut. Böylece etrafınızdaki insanları parlak ışıkla rahatsız etmezsiniz. Ürünün fiyatı kırk beş dolardır.